Selamlar arkadaşlar. Evet, tekrardan bir kısa bölümle daha beraberiz. Biraz önceki videomuz <laughs> biraz atarlı giderli oldu. Ben video çekerken biraz öyle oluyorum. Şimdi bize karşı yapılan, biliyorsunuz, bilmeyenler bilenler, çok haksızlıklar var. Hakkımızda çok karalamalar, her şeyler oldu. Tabii bizi psikolojik olarak etkiliyor. Hani şimdi adam karşında değil, bir şey de yapamıyorsun. Karşında olsa gerekeni yapacaksın. Tamam diyeceksin. Ulan hani buna hak etti, yaptık bir şey. Her neyse, ama zamanı geldiği zaman bize iftira atanlar, karalama yapanlar, küfür hakaret edenler hepsiyle hesaplaşacağız. İsmi lazım değil hiçbirinin. Zamanı geldiği zaman onlara ben şöyle söyleyeyim: zaman kötü, kolla dötü. Evet, bakın arkadaşlar. Arama yaptığımız yer eski yerleşim alanı. Medeniyetler hep üst üste gelmiş burada arkadaşlar. İşte bizim Osmanlısı, Selçuklusu, osu busu hepsi var. Bakın kiremit kırıkları, hep her şey var. İşte Roma'sı, Yunan'ı, Bizans'ı. Bizim bölge böyle. Medeniyetler çoğu yerde üst üste gelmiş. Evet, hadi bakalım şöyle tekrardan bir tutalım. Venom alan taramamız dünyanın ilk ve tek mineral ayrımlı alan taramasıdır. Şu ana kadar hiç kimsenin başaramadığı bir özellik benim tarafımdan yapılıyor. Fiyatımız bin beş yüz T L. Çıktığı günden beri aynı. Amatörler de, profesyoneller de büyük bir zevkle, keyifle kullanabilirler. Güzel sonuçlar elde edebilirler. Hava da çok rüzgarlı. Kim arıyor? Evet arkadaşlar, tam videoya başladım. O arada bir kişi aradı. Biliyorsunuz bizim Quest bir dedektör var satılık. Aramaya buradan başladım. Tam tespitimi yaptım. Şimdi tekrardan bir tutayım gene. İki dakika arkadaşla konuştuk. O arada video kesilmiş bizim. Şurada bir tespit yaptık. Şuradan aramaya geldim. Tekrardan bir şuradan tutayım, göstereyim size. Şimdi açmam lazım çünkü benden video çekmeden önce telefon istemişti. L E D, L E D kodu ilanımız vardı. Çocuğunu alıveriyormuş. Kullanımı kolay mı falan onu sordu. Dedim kullanımı kolay. Verelim. Açar sistem zaten o. Su geçirmez filan. Oğlu işte bu YouTuber'lar sahilde falan aramalar yapıyor. Onlara özenmiş çocuk. Dedim verelim yani. Zaten tertemiz. iki saat kadar videolarda kullandık. Deus'u satmıyoruz. Deus benim kendi kullandığım cihaz. Almak isteyen satılan yerlerden alabilir.
Bizim sadece şu andan itibaren sadece sattığımız alan tarama define çubuğu. Dedektör satışımız yok. Ama ileride nasip olur da bir bayimiz falan olursa o zaman sanmıyorum ülkenin bu ekonomik durumuyla bayi falan bir şeyler olacağını. Çünkü ülkenin anasını ellediler sağ olsunlar. Evet. Malzememiz burada tespit ettiğimiz yerde. Bunu da çıkaralım. O arkadaşı konum atacağım ben. Şunu da çıkardıktan sonra gideyim artık arkadaşlar. Videoları sizlere de yüklerim. Aa gördüm gördüm. Şurada bir şey var. Yuvarlak. Evet. Evet. Bu yakın dönem bir şey galiba. Bakır. Delikli para. Türk parası muhtemelen. Aynen. Tam görünmüyor ne oldu ama şöyle bir bakır para. Evet, Türkiye Cumhuriyeti yazıyor aynen. Arkadaşlar videolarımı izleyin. Kanalımıza abone olun. Aramalarınızı böyle öğren yerlerinde yapın. Venom alan taramadan almak isterseniz de fiyatımız bin beş yüz lira. Videoya koyduğum telefon numaralarından bana ulaşabilirsiniz. Ödemeyi yapıyorsunuz banka hesabımıza. Ad soyad adresinizi veriyorsunuz. Yurt dışı kargo ile size yolluyoruz. Paketin üzerindeki takip nosunda resmini çekip size WhatsApp'tan gönderiyoruz. üç gün içinde de gideceği yere göre elinizde oluyor arkadaşlar. İşte İzmir, İstanbul, Ankara, Antalya falan o tarz yerlere bir günde gidiyor. Diğer yerlerde iki üç gün falan sürüyor. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Türkiye'nin ve dünyanın en kaliteli alan tarama çubuğundan almak isterseniz de bana ulaşın arkadaşlar. Görüşürüz.